Pro oynamalısın arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yarışmayayım. Başladı. dört, üç. Abi al bunları. Abi bunu almazsan oyun seni yok eder. Yaşamanı pişman eder. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, hemen kaç kaç kaç. Bir kılıç çok ya. Uyuz oldum. Şşt. Kaç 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 kaç. Bir kılıç bulsam hemen hepinize fokuslanacağım. Ama öyle bir şeyim yok. Kaç kılıç dedim. Diamond kılıç yapıyor geliyor ya. Gerçekten arkadaşlar bu kadar noobsunuz. <clears throat> Nooblar geliyor bazen. Bazen prolar, bazen uber prolar geliyor. Ben onları da kesiyorum. Artık pro olmaya başladım. Direkt kılıç bulunca adamları fokuslanın. Değil. Kılıç bulun biraz adamları öyle kesin. Benim taktiğim başka. Onu sadece söylemeyeceğim. Ama belki söylerim. Hadi bakalım. Geldi. Çok iyi. Aa, Diamond kılıç için bir stick. Aa, Dead Trigger yüklendi, sonra yaparım. Videosunu çekeceğim. Serisine başlayacağız arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bir kılıç bir de yemek bulsam. Ay bir. Neyse boşver, söylemeyeyim. Söyleyemiyorum. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Abi çok iyi. Abi çok iyi. Abi bu bu, bu yerden çok iyi çıktı. Bu yerden öyle değil. Böyle de değil. Stick var mı? Bak ayıp ettin. Ayıp ettin, stick yok. Hemen ortaya gideyim, adamları fokuslanayım. Direkt fokuslanmak istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bundan sonra Trollcraft serimiz gelmeyecektir. Ee, sonra küçük düşüyorum. O yüzden bir daha gelmeyecektir seri. Normal Hunger Games böyle videoları gelecektir. Adamım gel. Adamım gel. Gel adamım. C S R klik. Oo çok iyi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel lan Johnny.
Kestim. Ben de abi gitmiş kes. Arkadaşlar noob'u görüyor musunuz? Uber noob. Bakın. Demir baltası var, kullanmıyor. Demir şeyleri var, kullanmıyor. Bu kadar engelli adam görmedim. İkinci adam nerede? Seni keseyim. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi, burada bir şey çıkmadı. Hemen adam bulmaya gideceğim. Ortaya gelen henüz var mı? Ona göre gideceğim ortaya şu an. Çok uyuz oldum. Hadi bakalım P P G olalım. Biraz. Abi C T R klik yapmak istiyorum. Arkadaşlar bilgisayarda oynamayı da düşünüyorum. Yani nasıl desem, bilgisayarı tabi buna bağlayacağım. Öyle oynayacağım. Mayı da düşünüyorum. Abi düşsem ölürüm. Düşsem ölürüm. Aa, yarım kalp lan, çok fena az gitti. Ben zannediyorum düşsem ölürüm. Bak oraya çarpmasam var ya ben. Öyle fena bir ölmüştüm ki. O beni kurtardı. Sonra yoksa ben şu an dead. Ama adam gördüm. Hemen onu kesmeye gidiyorum. V I P'le sıkıntı yok. Pro oynamalısın var. Pro oynayacaksın. Başka da bir şey yapmayacaksın. Giderim belki oraya Diamond kılıç yapmak için. Boş yere. Aslında ben Diamond kılıç yapmayacağım. Ee, haksızlık oluyor bazılarına. Bazılarının haklı oluyor. Çok uyuz oldum. Hadi bakalım. Şimdi gideceğim adamı kesmeye. Hadi bakalım gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi adamlar var. Ben onları şimdi kesmeye gideceğim. Abi buradan. Abi şu şuna uyuz oldum. Hepsi aşağıda. Şimdi ben ne yapacağım? Mal gibi aşağı ineceğim. Aşağı ineceğim. Sinir olacağım. Sinir oldum. Aa, burada da yapabilirim ha. Diamond var mı? Hadi bakalım. Abi hadi. Abi çok iyi. Demir bu. Diamond kılıç. Gel gel.
Yemeyeyim yiyeyim. Amene. Kişilerde. Neyse burada videomun sonuna gelemeyelim. Çok az olmuş. Arkadaşlar hemen hemen gidelim, bir tane bulalım. Gelelim sonra videoyu devam ettireceğim. Durdurayım hadi. Öyle bir fena basıyorum ki şu an. Oo, elim koptu. Ha, şöyle mi? Bakın. Kızlara veriyor ahlaksız, bana vermiyor. Cibiliyetsiz. Hadi lan. İlla karı mı olacağım buraya girmek için? Oo, kötü. Arkadaşlar maç başlasın, ben geliyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. iki saniye. Amen. Az siktir, yanlışını açtım. Abi çok iyi. Abi çok iyi şeyler. Öyle böyle değil yani. Bayıldım. Şimdiden bayıldım. Yani öyle böyle değil, bayıldım yani. Söyleyeyim size. Abi diamond set. Ha, anladım. Çünkü burada diamond set yok. Şu adam gitsin bir. Arkasından ben de gideyim. Ama başladı. Hadi bakalım. Herkese iyi maçlar. Yarın bir şey gitti zaten. Hemen başla. Hemen bir kılıç bulup fokuslanacağım adamlara. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir daha sıkıntı çıkacak. Kesin yani, onu da iyi bileyim. Yani söylüyorum, bir daha çıkacak. Kesinlikle haberiniz olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kime vuruyorsun oğlum? Kime vuruyorsun lan sen? Aa, baban kim oğlum? Kılıç çıkartırım. Uyuz oldum. Gel sen gel. Ben seni keseceğim. Dümdüz gel, dümdüz. Clean up'a gel. Hadi gel. Yiyor mu oğlum? Artist. Pro oynamasına bulaşmayacaktı. Şimdi yavaşlar. Ben de onu keseceğim. Team lan team. Dur bir. Team keseyim.
Hadi bakalım. Pantolon yoktu. İyi oldu. Hadi gidelim. Karışmayın arkadaşlar bana yani. Sinirlenince bir, bir chest daha açıyorum, aniden adam vuruyor. Yani çok uyuz oluyorum. Bana öyleyken sakın vurmayı denemeyin. Yani kesiyorum. Sinirden hem de yani. Öyle böyle değil. Yani isteseniz tahta bir kılıçla bile keserim size. Yani o civar sinirleniyorum. Bir de demir set olun. Bir şey demem, yine keserim. Öyle böyle değil sinirleniyorum. En sinir olduğum şeylerden bir tanesi. Hadi bakalım. Hadi. Ortaya geldik. Yani chestler refillenecek. Aşağı koşayım. Hadi bakalım. Hadi refillen. Abi demir kılıç şu anlık işe yarar. Aha, refillendi. Pasta. Gereksiz. Gereksiz bazıları. Çok gerekli. Öyle böyle değil. Çok gerekli. Öyle böyle değil. Diamond kılıç. Yapak mı? Clean up. Çok sinirleniyorum. Clean up. Abi kimsin? Kimsin? Gel. Artist mi? Gel oğlum. Sıkıntı yok. Keserim seni. Hayırdır? Artist mi? Abi diamond kılıç. Hadi bakalım. Şimdi fark ettim. Pant eşyalarım gitti. Yukarı baktım birden. Yoktu. Ben de böyle yaptım. Abi üç tane bir stick yok mu? Yani al, rezil olsun yani size. Gelin abi ya. Bir de orta diyorsunuz. Ciplisiz. Hadi bakalım. Durun, orta bende sor. Aha. Stick.
Maç bende. Demir set, diamond kılıç. Adam aramaya gideyim. Alanları alsın bana ne. Hoppa. Bir de şöyle. Ay. Buraya da bu. Tamam. Hadi gel lan. Taktik man. Çok veririm ortayı size. Gel sen gel. Gel. Ha çok o. Çok çok çok. Çok temiz. Çok temiz. Anca rüyanda. Gel lan. Gel götür. Gel gel. Gel lan. Kestim. Gelin lan diyorsa adam kes. Maç bizde. Tek şey bu. Kaç tane diamond var ki? Ben de bakıyorum. Artistman yukarı çıkıyor. Hemen yukarıdan gidelim. Adamın peşine. Ve G G. Bunu atacağım arkadaşlar. Diğer bir video çektim, çok farklıydı. O yüzden atamayacağım. Ama bunu atacağım. Gel bakalım Artistman. İki kişi tek dalmak sevap getirmez bak. Aşağı inmiş Johnny. Hadi bakalım. Oha nereye gidiyorsun oğlum? Ha, aşağı inecek, dur. Dur dur dur. İn bakalım. Atla. Ben seni aşağıda keseceğim. Al, hadi senin için altın kılıç. O kadar noobsun. Hadi gel. Aha çok tim. Çok tim. Çok tim. Çok tim. Gel bakalım. Hilesiz birinci oldum. Hadi burada arkadaşlar videomun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.